Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün size ne gösteriyorum? Bakın, Zirai donun eserini gösteriyorum arkadaşlar. Maalesef ki benim çok güzel bir kızımdı bu, biliyorsunuz. E, Zirai donlarda bunu kaybettim arkadaşlar. Yani belki dibi sağlam olabilir ihtimaline karşı. Burada biraz tutacağım. E, biraz sağlam gibi gözüküyor. Sadece yapraklarında hasar var zannedersem. Şöyle biraz ortaları diri duruyor. İnşallah tamamen kaybetmemişimdir. Tamamen bir anaç olduydu arkadaşlar. Böyle dipleri e, bebek doluydu. Neden böyle oldu? Zirai donlarda e, kapattım üstünü fakat e, açılmış arkadaşlar rüzgardan dolayı. Onun için e, yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun diyeceğiz. Tabii ki ölenlerimiz kalanlarımız böyle olabiliyor. Yapacak hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Evet, burada bir tane kaybım olmuş. O da ee, ne kayıp oldu bilmiyorum. Gitmiş arkadaşlar buradan bir şeyimiz daha. Şu yaprakları kenara çekeceğim. Şu kuru yaprakları da alalım. Şuradan arkadaşlar. Bugün e, hava düzeldiği için e, buradan çekim yapmak istedim size. Artık zirai donlarımız dününden itibaren e, bitmiş durumda. Çiçekleri hep dışarıya aldım. Biliyorsunuz içeride formları bozuluyor. Böyle renk açılmaları oluyor arkadaşlar. Ama kısa sürede de toparlanır. Çünkü havalar iyi gitmeye başladı. Ama bu saatten sonra da iyi olur inşallah diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu trompetime bakar mısınız? Ee, tabii ki kargolarla ve siparişlerle uğraşıyorum arkadaşlar. <laughs> Şimdi çocuğu dedim uyutmuşken hemen e, bir yolunu buldum. beş on dakika dedim balkondan dedim çekim yapmak istedim size. Şuna bakın, çok güzel bir bitki aslında. Bunlar yazın coşacak arkadaşlar. Şöyle bakın, şurada da gördünüz mü ne kadar güzel bir e, şöyle kök çıkarmış. Bir sürü dikilecek yaprağım var. Nasıl yetiştireceğim bilmiyorum arkadaşlar. İnanın e, <laughs> hiçbir bilgim yok. Hangi birine yetişebilirim bilmiyorum. İnşallah <laughs> hepsine yetişmeye çalışıyorum. Bakın burada da bebeklerimiz büyüyor arkadaşlar. E, bunlar sulanacak. Yarın bir gün sulamaya geçeceğim. Havalar iyi, yağmur da yağacakmış. E, ondan dolayı bunları sulayacağım. Bakın arkadaşlar, bundan çok sattım. E, iki, e, kırk beşlik iki viyolden iki viyol kadar vardı, evet. Hmm, hep böyle ikili üçlüydü. Hep alındı. Şimdi de e, kalan ürünlerden yirmi beş T L'ye düştü biliyorsunuz. Özel türler bile yirmi beş T L'ye verdim arkadaşlar. Daha bugün de kampanya devam ediyor. Hani yetişen olursa alabilir.
Ama yetişemeyen olursa bilemeyeceğim. Bakın üstünü örttüğümde böyle aprikotum şey olmuş arkadaşlar. Kellesi kopmuş şuradan. Maalesef şunu da biraz daha şöyle dibe sokalım. Açılma olmuş. Şurası da sallanıyor. Bunlar ilkbaharda değiştirebilirsem arkadaşlar gübreleme yapacağım. Çünkü saksılarıma gübreleme yapamadım. Sadece ee, ne attım? Şöyle ee, şu gübreden attım arkadaşlar. Bir de kendi e, aldığım ve sattığım gübrem var. Ondan da e, yapabilirim. İsteyen olursa arkadaşlar e, isteyen olursa gübreden de gönderirim. Yavaş salınımlı akıllı gübre. E, inanın e, çok güzel, e, sağlıklı, organik bir gübre arkadaşlar. Şu gübreler biraz daha şey ama o benim sattığım e, daha organik materyaller içeriyor. Evet, burada otçuğumuz çıkmış. Bu eşek marulu deriz. Bu yenir arkadaşlar. Bilen biliyordur belki ama saksımda da çıkmış. Çok güzel olur. Ben severim böyle yabani otları. Şunun rengine bakın. Aldığınız sukulentler böyle dışarıya atacaksınız arkadaşlar. Hepsi renklenecek. Bilginiz olsun. Renklenmeyen kalmayacak. Burada küçük küçük kızlarımız var. Hepsi sulanacak arkadaşlar. Şuna bakın. Leo otuz beş. Böyle büyüyorlar. Kristat. Şu dev bir kristat arkadaşlar. Burada siyonum vardı. Sökmüştüm ben. Bitkileri bazıları içerideydi. Bazılarını dışarıya aldım. Bakın. Maşallah hepsi yine çok güzel. Bin bir suratı görüyor musunuz arkadaşlar? Bu bin bir surat. Ee, ben daha önce almıştım. O. Şurada da şunun kökünü de sokalım. Hep düzene girecek. Bakın ölen yapraklarımız var. Kökleri çıkanlarımız var. Yani çok kökü ölmüş, tekrar dikilecekler var. Saksılara bakamadım arkadaşlar. Ama hani böyle bakımsız gibi göründüğüne bakmayın bunlar. İlkbaharda nasıl coştuğuna şaşacaksınız. Tabii ki aralardan söküm de yapıyorum arkadaşlar. Ben söküm yaptığım için de böyle oluyor. Aa, hani büyüyen bitkilerim oluyor. Onları isteyenleriniz oluyor. Bir şekilde gidiyorlar. Bakın şöyle şunları yerleştirelim. Bakın deldim.
Bugün de dedim balkondan çekim yapayım. Epeydir çekim yapmadığımı düşündüm. <laughs> Özlemişsinizdir benim bitkileri. Şu donmuş gibi duruyor ama inşallah kendine gelir. Bakın arkadaşlar. Gece de vardı zirai don ama kapatmadım. <laughs> Hafif zirai dondu. Orion'uma bakın. Orionlar çok güzel. Şu bakın ters lale şeklinde oluyor. Quick Frost değil arkadaşlar. Bu perlerin daha bir özel cinsi, değişik bir türü. Şu Clara'dan ilk zamanlar çok sattım. Size alın, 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 alın. Yalvardım <laughs> alın diye canlı yayınlarda yalvardım. Şundan <laughs> falan çok sattım. Bakın Mandala Mokoko. Şu Louis sıfır yirmi altı. Bakın bu da ortadan göbekten donmuş gibi duruyor. Umarım toparlanır. Louis sıfır yirmi altı satışta arkadaşlar. Bilginiz olsun. Almayanlarınız varsa alsın. O da uzun zaman bulunmayan e, bitkilerdendir. Şöyle Korelilerim var. Daha bakın yaprakta olan tontişlerim daha e, büyümediler bile. Çok geç büyüyorlar. Şu kızlardan gelecek arkadaşlar. Şu kızlardan kaçırmayın. Büyük bitkilerimiz vardı. Kocaman kocaman devasa. Onlar da işte ee, bugün bir daha gelir mi bilmiyorum. Kargoya verilmiş. Belki akşama bir paylaşım yapabilirim size. Ee, bir de benim şurada kendime ayırdığım kızlarım vardı. Bunları da örtemedim aslında ama maşallah güzel durumdalar. İnanın şu falan o şiddetli zirai donda şey oldu. Aa, bir tane Albert mi varmış yanında? İnanmıyorum. Bir tane kendime ayırmıştım. Bundan da çok sattım arkadaşlar. Bakın bunun arkası kabarcıklı. Bu Perlevo'nun ee, şeyi. Şuradan göstereceğim. Ee, ay diyemedim işte. Diyemedim. Şundan bakın arkadaşlar. Şöyle olacak. Arkası. Urlu urlu. Bu benim daha farklı. Ee, bu daha farklı arkadaşlar. Bu da urlu ama farklı. Perlenin cinsinin farklısı. Yani hep yani e, şeyler farklı farklı oluyor. Türler. Bir türün mesela şu türün <laughs> otuz tane çeşidi olabiliyor. İşte böyle arkadaşlar. Dedim şunları da sizinle ekivereyim de. İnşallah <clears throat> bunların sulamasını da yaparsam diğer bitkileri dışarıya almam gerekiyor. Bu hafta pazar günü de sırf kargoyla uğraşacağım. Akşamları yapmaya başlıyorum. Tekrar yeni gelen siparişler oluyor. Onları hazırlıyorum. Ödemeleri alıyorum derken e, haliyle vakit geçiyor. Ay senin rengini yerim. Bakın Vampir Red Wall benim saksımda. Putki. Görüyor musunuz? Tatlı, daha da renklenecek. Ya şu Noble Red.
Pikrus. Şunların ismini bilmiyorum. Bunlar özel tür. Özel türlerim elimde satışta var arkadaşlar. Kaçırmayın. Bakın şundan da sattım herkese. E, almayan varsa alabilir. Köklü yüz elli T L arkadaşlar. Şu çok güzel kanlı geçişleri oluyor. Bakar mısınız? Harika. Ondan sonra Victor. Victor elimde birkaç adet daha var ve yirmi beş T L'ye düştü. E, almayanlar varsa alabilir Victor'lardan. Böyle oluyor arkadaşlar Victor'lar. Şöyle de tabii kol atarak büyüyor. Ben e, buralardan hep e, şey istediler. Çelik istediler. E, şimdi gruptan bakıyorum. Herkes bitkisini atıyor. Kocaman kocaman bitkiler var. Benim yolunmuş tavuk gibi yani. Herkese çelik vere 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 vere. Aa, bu verigata olmuş. Sanki verigata olmuş. Kızım verigata olduysan süpersin sen annem göz bebeğim. Ay nasıl güzel olmuşsun sen öyle annem. Ay totis. Şu da gözlerimden. Bundan da var arkadaşlar, satışta isteyenler varsa. Bakın. Şu kızlarımı dikmiştim, huswinkler. İki saksı. Aa, benim Japon balığım çiçeğim ölmüş, şimdi gördüm. Soğuk vurmuş anneleri ama dibinde iyi gibi. Şu dip yaprağı iyi gibi. Aa, inanmıyorum ya. Kızlar bir tane dikmiştim kendime ya. Bakın gece soğuk vurmuş. Ah ah işte. Böyle olabiliyor. Ama yapacak bir şey yok. Yine gelecek arkadaşlar Japon balığı. Bakın şuralardan da yeni yeni şey verecekmiş annem. Dediğim gibi gece zirai don vardı yine. Hafifti ama etkilenmiş demek ki. Yalnız şuna bayıldım. Bu zannedersem verigata olmuş arkadaşlar. Yani böyle sararması e, bilmiyorum. Çok diri ve canlı duruyor şu an. Hani bir ölü, ölüm sebebi olabilir mi diye düşündüm ama değil. Bakın kızarmalar ve sararma. Çizgili çizgili olmuş sarar. Çok güzel kapak fotoğrafı yapayım ben bunu. Çok güzelmiş. Hele Viktorlar efsane efsane. Şuna bakın. Efsane. Evet arkadaşlar. Ee, biraz videomun arkasına ekleme yapabilirsem yapacağım. Yapamazsam arkadaşlar burada videomu kapatırım. Örtülerim de şurada. Ee, şimdilik bu kadarlık olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Dediğim gibi arkadan ekleme yapabilirsem yapacağım arkadaşlar.